Arkadaşlar merhaba. Bugün Xenon'un patlamıştı, onu değiştireceğim. Photon'un Zero serisini kullanacağız. Birazdan takalım ve görelim. Öbür ledim de kaliteliydi ama onun fanı sıkışmış. Sanırım bu 3 chipsetli. Bu 6 chipsetli sanırım. Farkı birazdan deneyip göreceğiz. Bu ledlerde fan yok. Yani akşamleyin yaktım, acayip ısındı. Performans verebilecek mi? Uzun süreli dayanabilecek mi? Bakıp göreceğiz. Birazdan takayınca gene video çekeceğim takınca. Evet arkadaşlar, farımı takmış bulunuyorum. Çok bir performans alamadım. Şu adı belli olmayan ledim bile şu karşıya vurdu muydu? Acayip belirgindi az önce. Bu da çok bir verim alabileceğimi zannetmiyorum. Aşırı ısınıyor. İleride biraz test edip göreceğiz. Diyorlar da start stop'u kullanırsanız lediniz patlar. Yani ben 3 ayda 3 tane led xenon değiştirdim. <clears throat> Ya bunun patlamasının nedenini ben start stop'ta gördüm. Start stop'u kullanmayı bıraktığım zamandan itibaren uzun bir süre ledimi kullandım. Ondan sonra bu ledimin fanı sıkışmış. Muhtemelen soğutamadı kendini. Ben şöyle bir iki dokununca çalıştı ama kısaları arızalanmış. Sizin de lediniz sürekli patlıyorsa muhtemelen start stop kullanmanızdan dolayı. Ya bu motorlara çok uyumlu değil sanırım. Siz de bu konuya dikkat ederseniz seviniriz. Bu ledimizi ileride bir kullanalım, bir bakalım, bir değerlendirelim bakalım. Akşam nasıl olacak? Performansı nasıl olacak? Tekrar bir video çekebiliriz belki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dileriz.